Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bhopp Proooooo oynuyoruz. Evet, yıllar önce ilk videomda çektiğim Bhopp Pro'yu yeniden oynuyoruz arkadaşlar. Ve evet, günlerce video atamıyorum arkadaşlar. Sebebini hemen açıklayayım. Ya oyun bulamıyorum ama sonunda buldum. Arkadaşlar, Melon Sandbox RP'si isteyenler yorumlara yazabilir. Ya istediğinizi yapabilirsiniz. Bir türlü belli edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, surf mi yapsak parkurdan biz bir başlayalım. Çok eskilerden gideceğim. İnterneti kapatacağım şimdi, ne olur ne olmaz. İlk şeyi falan filan çıkar reklam. Şimdi ilk şeyimizden başlayalım. Ve evet. Oyun eğitimine hoş geldiniz. Evet, biliyoruz. Ya bunlar yeni eklenmiş, hatırlamıyorum ki. Evet. Ana bir dakika, haritayı bilmiyordum. Tamam, onu da biliyordum da haritayı ilk defa öğrendim. Tamam, kontrolleri biliyoruz. Tamam, okey, onu da biliyorum. Abi sanki hiç bilmiyoruz ya, tam bunlara da giriyoruz işte. Kapa kapa. Arkadaşlar günlerdir şey atmıyorum, yıllardır. Aradan 3 yıl geçti ya. 2022'de atmıştım. YouTube 2 yıl diye gösteriyor da 2022'de şey yapmıştık. Ben onu 3 yıl diye sayıyorum. Allah. Allah. Al abi. Abi. Abi zor abi. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Kontroller zorlaşmış ya da şu an bana zor geliyor. Bu haritayı biliyorum arkadaşlar. Kar güncellemesi gelmiş, yok da bir güncelleme gelmemiş. Oyundan bu arada bir sürü çıkmış ya da bilmem, belki o zamanlar vardı da. Ben bu oyunu CSGO yazıp bulmuştum. Çok eskiden CSGO yazıp bulmuştum da amacım ne abicim benim burada? Biz tam tersine mi gidecektik? Abi var hiç hatırlamıyorum. Ha, buradan mı atlayacağız? Yo. Bir daha deneyelim. İşte tam buradan gideceğiz. O belli. De abi şöyle basamıyor muyuz ya? Bir de biz daha speedrun yapacakmışız da. Ha, büyük ihtimal evet, doğru, benim dediğim gibi. Aynen öyle. Tam buraları biliyorum. Allah, ay yapma. Ah, oh, oh. Efsane, efsane gidiyorduk. Hayır. Ah. <laughs> Neyse, menüden sörfe girelim. Arkadaşlar sörfleri bilenler vardır. Ya bir <laughs> hemen şuradan bir şuraların bu eskiden karambit falan çıkarıyordu arkadaşlar. Ya da ben oyunu unuttum. Bu sörfler benim bu sörfler CSGO'da da vardı. Modlarını bilenler vardır. Hemen şurayı da bir atlayalım. Hayır. Hayır gitme. Hayır. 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 Arkadaşlar çok eskiden işte bu harita benim favori haritamdı arkadaşlar. Hatta bakın şuradan bir tane şu kapak fotoğrafını hatta şöyle mi yapsam diye düşünüyorum. Benim arkadaşlar ikinci videom muydu artık üçüncü videom muydu? Kapak fotoğrafım işte böyleydi arkadaşlar. Minecraft kapak fotoğrafıydı. Minecraft çekmiştim o gün. Şöyle miydi neydi arkadaşlar? Bakın şöyleydi galiba.
Öyle bir şeydi o zamanlarda, video çekmeyi bile bilmiyordum. Şu an ise maalesef biliyorum. <laughs> Niye böyle maalesef dedim abicim ben. Bu arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma like atıp abone olursanız böyle tarz videolar daha çok gelecektir. Hemen şuradan şuraya arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım. Sesim değişik geliyor olabilir. Aham, aham. <laughs> Ay hayır, hayır. Ne oldu? Silver 1. Tamam gümüşüm. Ne güzel. Tamam. İyi, okey. Niye bu kadar çok korkutucu bir ses çıkar? Niye bu kadar çok sanki böyle <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın izleyin şimdi bir dakika. Allah! Reklamları kapattım. Sen niye hala reklam veriyor? Ya biz magma oynayalım arkadaşlar. Da bu oyunda isteyen bayağı bir kişi vardı ya da NPC'di onlar. Bilenler vardır. Aga be, şurada benim bir tane şeyim vardı. Ay çok zorla diyorum. Bakın. Aynı şeyi bir daha yapacağım. Allah! Allah! Ah be. Hemen şuraya atlayalım. Gel bakayım kardeş. O zamanlarda ekran küçüktü arkadaşlar. Sebebi şuydu galiba. Ben de bilmiyorum sebebini. Ya Mobizen kullanmadığım için, yani kullandığım uygulama şu an paralı. <laughs> Bir de bu Apple'larda Mobizen yok. Şu an hani göstermiştim ya iPad. Ondan çekiyorum artık. Bir de Apple'larda Mobizen yok. Yani yapacak bir iş yok. Apple'ın kendi şeyinden kullanıyoruz. Yapacak bir iş yok. Allah. Bir dezavantajları da var tabii ki de, öyle iyi yani öyle iyi şeyleri falan yok. Dezavantajları var. Niye şimdi bu konulara geldik? Abi üstte krallık yazıyor işte, kral tacı falan filan var. Map zaten orada. Ana bir dakika, ben map'i basıp açıyoruz zannettim. Abi ben oyunu hiç hatırlamıyorum. Bu magma şeyi Ya şu oyun abi agalarla oynansa daha eğlenceli olur. Çünkü ya ne bileyim, ittirme mantığı yoktu ama ya galiba. Abicim çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Ben bu bölümü geçmeden hiçbir şey yapmam. Bu bölümü geçeceğim öyle. Aa! Kayıyor, kayıyor. Karakter kayıyor. Karakter kayıyor. Hadi gel böyle, gel bakayım, gel, gel bakayım babana, gel babana, gel babana. Al, al, helal, helal. Ya ben çıktım. <laughs> Speedrun'lara bir girelim. Bu umarım arkadaki müzik telifliyse şaka değil. Şaka şaka. Ne yapacaksın? İnternetimi kapattım. Allah yapacaksın? Evet, şu an Sonic haritasındayız. Sonic midir artık nedir? Sonic'e benzettim. Sonic Exe. Abi, abi. Bu arkadaşlar tepki videoları da gelebilir belki ileride. Hatta eğer isterseniz tepki videoları da getirebilirim. Oo, VHS kasetleri de izleyebilirsiniz. Mesela Foxy Animation'ı şu getirdi. Garabaş şey getirdi. O kurt serisi, kırmızı başlıklı serisi. Tabii çok geç kaldı. Hatta şu... Oy!
Fena gittik he. Bitti mi ya bu kadar? Bu kadar mıydı? Daha geriye gitmemiz. Ay yok, devam ediyoruz. Ben az önce herhalde şurayı yaptım. Evet, ben az önce orayı yaptım. Abi şu CC'nin güzelliğine bak da bu Back to be Escape the Backrooms işte. Oy! <laughs> Efsanevi bir hareketi de burası herhalde bu kadar. Speedrun için. Yani yapılır speedrun. Şurası zaten çok fena hız verdiği için. Yani burada her türlü mesela yapabilirim. Evet. Bir speedrun yapmayı deneyeceğim. Şu şeyler sıkıntı. Bu şey yapıyor ya ama şimdi biz şu an speedrun yerinde değiliz. Boş verelim. Biz öylesine gezinelim. Ama ben orada nasıl düşmedim? Nasıl düşmedim? Düşmedim ne ya? Hemen şuradan gidelim. Bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Yani başka da diyeceğim şey. Bu video bu arada uzun olabilir. Çünkü ben videoyu kontrol etmiyorum. O PC'den kontrol ediyorum. Allah! Allah! Ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz fazla gittik galiba. Bizim galiba buradan hala devam etmemiz lazım. Ben az önce şeyden gittim, portaldan. Şu olay arkadaşlar efsane ya. Gir abi şu portala. Abi. Çok iyi. Bu oyun arkadaşlar bu arada benim tarihte bulduğum en güzel oyunlardan birisi ya. <laughs> Çıkalım artık bu oyundan da. Bu şeyden de. Bu arkadaki şey artık müzik midir? Telifliyse var ya. Ya abicim bir dur ya, bir dur ya. Arkadaşlar bu araya aslında yani bu öyle çok, bu böyle parkurluk bir şey değil. Yani bu araya diyebiliyorum. Yani burada herhalde ittiriyoruz birbirlerimizi. Tabii şu an multiplayer değiliz maalesef. Multiplayer galiba internetimi kapattığım için büyük şu an multiplayer girmiyor. O şey giriyor. İnternet açın, niye internet açmıyorsunuz diyenleriniz olursa bilenler hepiniz biliyorsunuz diye. Sorulacak soru değil. Oyun yani oyun bildiğiniz internet yani reklam çıkıyor. Başka ne diyeyim ki yani. Reklam çıkıyor bu oyunda. Çok büyük şaka şaka. Ya abi ben bilerek niye zıpladım orada? Ay, bari şundan. Aa, airdrop mu? PUBG mi oynayacağız? Airdrop'a gitmem lazım herhalde. O bu ne? Loot mu alacağım?
Abi çok yavaş gidiyoruz. Bu eskiden sanki daha çok hızlı gidiyordu. Ne oldu? Nerflendi mi bu? <laughs> Aa harbiden ama bu eskiden ya hatırladığıma göre arkadaşlar ben bunun videosunu çekmemiştim bu haritanın. Da bu eskiden galiba arkadaşlar daha çok hızlı gidiyordu ya. Şuraya kadar falan atlıyorduk neredeyse. Smurflemişler. Abi. Aa. Heh. Şimdi pozisyonu ayarladık. Diyorum Allah'ını seviyorsan bu nasıl bir şey ya? Hemen abiciğim şuradan da o beley. O beley. O beley. Silver 2. Okey, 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 okey. Ya arkadaşlar <laughs> bu şu an ya zamanımı öldürdü ya. Bu oyun az önce benim zamanımı öldürdü. Bakın burada easy ya bir easy easy pro proların yapabileceği var. Biz proların en zorundan gidelim ya. Bu arkadaşlar pro. Büyük ihtimal. Görmüşsünüzdür zaten. Pro yazıyordu üstünde. Bunda proluk bir şey mi var? Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pro. Ya bir dur. Ya abi çok kolaydı bu. Troll mü yapmış? Bir dakika sanki şunu bir şey bak yani bak şunu birazcık zorlanabiliriz belki de ben bu haritayı hatırlıyorum. O az önceki haritayı da biliyordum. Aa bakın bunda C'ler vardı evet. He şimdi hatırladım. Bakın. Burası arkadaşlar işte sıkıntı. Bu gerçekten prolara ait bir parkur diyebilirim. Bu bütün parkurların toplamı. Mesela abi abi abi. Bekle bekle bak şu an. Şimdi abicim. Şimdi görecekler de bekle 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 bekle. Abi <laughs> trambolin mi var burada? Bekle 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 sakin sakince. Speedrun yapmıyorum. Ya. <laughs> Parkurdan alter yapalım alter. Abi bir dakika ses çok büyük. Ses çok yüksek. Büyük ne abi ya? Şurada bir kısa yol vardı. Evet. Abi. Her şeyi de unuttum ya. Benim ya abicim. Of. Arkadaşlar imkansız gibi gidiyor. Bakın bu parkur prolara mı aittir hiç de okumadım ki. Bakın biz prolara aitleri yapacağız. Easy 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 easy. Ya biz ha, şimdi arkadaşlar bakalım bir şey yapabileceğiz mi? Abi.
Tamam ya, biz boş verelim. Biz bir en kolayına bir bakalım. Oo, tamam, ben bunu hatırladım. Bu okey. Bunu ben hatırladım. Aa. Ha. Ben zıplıyormuşum. Bu kırmızılara sanki bir şey oluyor diyecektim ki evet. Bakın bu gittikçe arkadaşlar zorlanacak. Öyle bir özelliği var bu şeyin, parkurun. Bu en kolayıydı. Şimdi forest, ormana geçtik. Çok da orman gibi gözükmese bile ormandayız. Orman olduğuna inanan var mı abi? Oh! Oh! Arkadaşlar sıkıntı, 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 sıkıntı. Ya bu oyun gerçekten ne güzel bir oyun ya. Öyle şimdi bu oyunu gömmek asla istemem. Şaka değil arkadaşlar, güzel oyun. Nostalji diye de demiyorum ya. Öyle ilk oyunlardan diye de demiyorum. Cehennem mi? Ya da ben yanlış okudum. Hemen abi şuraya atla, atla. Helal. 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 Tamam. Bir an düşeceğim diye korktum da. TR. Ha, herhalde şey bitti. Ya. Bir tane çevirelim bakalım arkadaşlar. Bize bakalım ne kadar şey gelecek. Ne gelecek? Abi gerçekten kelebeğin arkasında mı kal? Geç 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 geç. Abi bir daha istiyor mu? Bir daha, bir daha ver lan, bir daha ver lan. Bunu nasıl kullan? Ya bir dur ya. Ana şey de varmış. Bir dakika. Bunu kullanabiliyor mu ki? Ya benim bunu kullanmam lazım. Ha. Ana bir dakika, bunları da kullanabiliyormuşuz. Karambit kullanayım ben. Önceden böyle bir şey yoktu. Önceden şey atıyordu ya direkt. Yani direkt arkadaşlar atıyordu, biz de gidiyorduk yani. Öyleydi. Bekle bakayım kardeşim. Ben şimdi bak burayı halledeceğim. Bak karambit benim karambitle bak ben buranın içinden geçeceğim. Bakın burası arkadaşlar en kolaydan zora kadar gidiyor galiba. Bir burayı da bir bitirelim. Video çok uzun olacak bu arada. Aşırı derecede uzun olacak. Cehennem var. Orman. Tamam. Okey. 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 Sıkıntı yok. Maşallah amma da uçtuk ha. Bakayım daha var mı? Yok. Daha yok. Biz buraları geçmiştik ya. Bana böyle değişik bir şey lazım. Death Run'a bakalım bir. Death Run, Danger var. Tehlike, araya, Aa, Fall Guys'ın arkadaşlar sahtesi. Düşme. Fall Guys'ın sahtesinden Don't fall. Don't fall. Abi efsane bir harita. Allahu Ekber. Tamam. Hadi bakayım şuradan diyeceğim abi. Dur bekle, hayır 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 hayır. Düşersem bu video biter. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun.